Fatih Çekirge, bu gerilim nereye kadar? Milli İstihbarat Teşkilatı çok başarılı bir operasyonla aranan bir teröristi Suriye'nin Kamışlı ilçesinde nokta operasyonuyla etkisiz hale getiriyor ve teröristi kimliği ve siciliyle resmen açıklıyor. Hemen ardından Amerika Merkez Kuvvet Komutanlığı o terörist için taziye yayınlıyor. Taziye cümlesi de şu: iki bin on yediden bu yana IŞİD'e karşı savaşan güçleri yöneten kritik bir S D G lideriydi. CENTCOM olarak bu üç S D G savaşçısının ailelerine, halkına başsağlığı diliyoruz. Bu ne yaman bir çelişkidir. Türkiye terörist diye vuruyor, Amerika taziye yayınlıyor. Türk ordusunu aldatır mıyız? Şu hale bakın ki Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği bu defa şehit düşen kahramanlarımız için taziye yayınlıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu taziye mesajına açıktan en güzel cevabı veriyor. Samimi değilsiniz. Dikkat edin, söyleyen bu ülkenin İçişleri Bakanı. Daha önceki gün bu defa Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, önce teröre destek verdikleri için Amerika ve Rusya'yı suçluyor, ardından Alman Dışişleri Bakanı'na dünyanın önünde en keskin cevapları veriyor. Anlayacağınız bir gerilimdir, tırmanıyor. En yukarıdan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan daha İran dönüşü en sert haliyle açıklıyor. Amerika'nın oradaki elemanları terör örgütü mensuplarına eğitim yaptırıyor. Bu eğitim esnasında rejimin bayrağını da orada bunlara dalgalandırıyorlar. Niçin? Güya aldatacak ya. Aldatabilirse. Yaptıkları iş orada Türk askerine karşı bir terörist eyleme girmek. Burada da kalkıp rejimin bayrağını orada dalgalandırmakla acaba Türk ordusunu aldatabilir miyiz diye düşünüyorlar. Bunu yemezler. Her şey ortada. Peki bu durumda ne olacak? Bu gerilim nereye kadar gidecek? Amerika açıktan Y P G, P K K, S D G benim müttefikimdir diyor. Rusya, P K K, Y P G ile bir sorunu olmadığını söylüyor. Esad rejimiyle bir araya getirmeye çalışıyor. F on altı meselesi. Ne olacak sorusuna gelirsek, bir. Amerika Fırat'ın doğusundan çekilmek yerine Suriye'de daha bir ağırlık gösterecek. iki. Afganistan'dan çekilerek başta Körfez ülkeleri olmak üzere bölgede Amerika gidiyor başınızın çaresine bakın algısı oluşmuştu. Körfez ülkeleri paniklemişti. Şimdi bunu kırmak için bölgede daha etkin olacak. üç. Amerika'nın bu tavrı ve Rusya'nın desteğiyle Esad daha da cesaretlenecek, rejimle P K K, Y P G'yi, S D G'yi buluşturma çabaları artacak.
dört. Amerika'nın bölgede ağırlığını artırmak için peş peşe açtığı üsler Yunanistan'ın şımarma katsayısını artıracak. Bütün bunları toparlarsam, bir. Eğer Biden Türkiye'ye F on altı satışlarını gerçekleştiremezse, iki. Eğer İsveç ve Finlandiya Türkiye'nin şartlarını yerine getirmezse, üç. Eğer Suriye'nin kuzeyinde P K K Y P G'ye bu destek devam ederse, Amerika ile çok keskin bir krizin kapısı ardına kadar açılır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu üç konuda geri adım atmayacağı kesindir. Umarım olaylar buraya varmadan Türkiye'nin hassasiyetlerine uygun bir rahatlama yaşanır. Fatih Çekirge, Hürriyet. Ali Karahasanoğlu. Ben miyim hiç, sen misin hiç derken İ T T otobüsünde olanlar. Saadet Partili Abdülkadir Karaduman'ın C H P'li milletvekilinin bir din adamına hakareti hakkında açıklama beklerken, o Karaduman Tarım Bakanlığı'nda kendine göre yapılan bir yanlışı anlatmak üzere basın toplantısı düzenliyor. Tarım Bakanlığı'nda yaşandığı iddia edilen, doğruluğu da kesin olmayan o farazi yanlıştan çok daha önemlisi, iktidara yürüdüğünü iddia eden bir partinin milletvekilinin Allah'ın ayetlerine saygısızlık etmesi. Tarım Bakanlığı'nda bir yanlışlık varsa yazarsınız, söylersiniz, hatırlatırsınız, düzelttirirsiniz. Ama C H P'lilerin din adamlarına hakaretlerine sessiz kalır. Üstelik bir de onlara kefil olup iktidara taşırsanız, hem din adamlarına hakaret ettirir, hem gerçeği söyleyen din adamlarını görevlerden aldırır, hem de Tarım Bakanlığı'ndan diğer bakanlıklara kadar hepsinde yolsuzlukların önünü açmış olursunuz. Din adamlarına hakaret eden zihniyeti iktidara getirdiğinizde, onlara gidip şu bakanlıktaki, bu bakanlıktaki yanlışları anlatsanız da sizi dinleyecek bir bakan bulamazsınız. Yürü gerici, yürü yobaz derler, öylece kalırsınız. Ben şimdi tatile gidiyorum, dönüşte bakarız derler, bir daha da sizi dinlemezler. Akşamleyin içkili lokantada sizi bekliyorum, orada şikayetlerinizi dinleyeyim derler, sizinle alay ederler. Sadece doğruları söylemeniz önlenmez, temel hak ve özgürlükleriniz de kısıtlanır. Hem temel hak ve özgürlükler hakkında yasaklar getirirler, hem de dosyalar önüne konulduğunda boncuk boncuk terledi diyerek sizin lideriniz hakkında alay ederler. Hayal aleminden bahsetmiyoruz. Birebir yaşanılan olaylardan, bugün yaşanmakta olanlardan bahsediyoruz.
İ E T T otobüsünde ahlaksızlığını sergileyen Ekrem İmamoğlu'nun şoförüne gıkınız çıkmaz. Önce ahlak ve maneviyat dersiniz ama İ E T T otobüsünün yola park edip bir kadınla cinsel ilişkiye girmesine itiraz edebilecek cesareti kendinizde bulamazsınız. Ben miyim bir hiç, sen misin hiç tartışmasıyla laikçi Kemalistlerin büyük bir zevkle seyrettiği tartışmayı bizler sürdürürken, ben diye tanımlananı da, sen diye tanımlananı da hiç durumuna düşürmek isteyen, pusuda bekleyenlerin ateşine benzin taşımış olursunuz. Bu kadar gafillik, bu kadar vurdum duymazlık olabilir mi? Müslüman insanlar Allah'ın emirlerini hatırlatan hocalara yapılan bu hakaretlere bu denli sessiz kalabilirler mi? Hakareti yapanlar siyasetçiler. Saadet Partilisinden Devalısına kadar, Gelecek Partilisine kadar hepiniz siyaset iddiasıyla ortaya çıkmışsınız. Siz cevap vermeyecekseniz kim cevap verecek C H P'nin bu ahlaksızlık savunucularına? Kim cevap verecek başörtü yasakçısı zalimlerin pusuda bekleyen çakallıklarına? Kim cevap verecek Allah'ın lanetlediği eşcinselliği meşrulaştıran İstanbul Sözleşmesi'ni iktidara geldikleri gün yürürlüğe sokacaklarını taahhüt eden C H P Genel Başkanı'na? Enflasyonu birlikte önleyeceğinizi iddia ederek onlarca dini kavramda taban tabana zıt düşüncelerde olduğunuz C H P ile ittifak yapmak ne derece mantıklı, ne derece İslami bir tavır? Zina konusunda C H P ile S P artı Deva artı Gelecek Partisi'nin farklı düşündükleri çok açık. Eşcinseller konusunda farklı düşündükleri açık. İmam Hatipler konusunda din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin zorunlu olup olmaması konusunda farklı fikirlere sahip oldukları tartışmasız. Hocaların hutbelerinde yaptıkları nasihatler konusunda taban tabana zıt görüşlere sahip olduğunuz kesin. Daha onlarca manevi değerler eksenli, İslam dini eksenli konuyu burada sıralayabilirim. C H P bu konularda farklı düşünüyor. Saadet Partisi artı Deva artı Gelecek Partisi farklı düşünüyor. Bu farklılıkları bir kenara iterek sadece ve sadece ekonomik konularda iyileştirmeler yapmak konusunda mutabık olduklarını varsayarak ittifak ediyorlar. Aslında o konularda da mutabık değiller. Telekom'un özelleştirilmesine Deva Partisi kesinlikle doğru bir özelleştirmedir diyor. C H P ise asrın yolsuzluğu diyor. Telekom'un özelleştirilme süresi doluyor. Yeniden önümüzdeki süreçte özelleştirme olacak mı olmayacak mı? Buyurun şimdiden söyleyin. Yap işlet devret modelleriyle ilgili olarak C H P farklı telden, diğerleri farklı telden çalıyor. Babacan'ın Davutoğlu'nun bakanlık yaptıkları dönemlerde de Ö T V yıllarca varlığını sürdürdüğüne göre C H P'nin araçlar için getirmeyi iddia ettiği, getireceğini sanmıyorum ancak lafını ediyor, istismarını yapıyor.
Ö T V'yi kaldırma önerisinde de mutabık olmadıkları açık. Şunu da hatırlatmak zorundayım. C H P'nin iktidara geldikleri takdirde ekonomik alanda yapmayı taahhüt ettiği o icraatların hayata geçirilip geçirilemeyeceği konusunda aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz atasözümüz gereği, bakın C H P'li belediyelerde ekonomik taahhütlerin gerçekleşip gerçekleşmediğine. İsraf önlenecek dediler, bir dans için uzak kıtalardan getirdikleri isimlere dört yüz bin lira vermediler mi? Araç saltanatına son dediler, var olan araçlara ilaveten halk süt dağıtıyoruz, bunun için altmış bir tane araç ihtiyacımız var deyip yenilerini almadılar mı? Yazlık, kışlık, baharlık makam araçları var dedikleri İ B B Genel Sekreterinin bu araçlarını gösteremediler ama yeni başkanın köşkünden belediye başkanlığı binasına özel tekneyle gitmeye başladığını görmediler mi? Hani ne yapabiliyorsunuz bu israflar hakkında? Sözün özü, muhafazakar kesim kazanımlarını riske atmamalı. Ekonomik vaatler konusunda birilerinin aldatmacalarına gelmemeli. Ekonomiyi bugünden daha iyi yaparız diyenlere belediyelerde yapın görelim, sonra size inanalım demeli. Aksi takdirde ekonomide düzelme olacak aldatmacasıyla C H P'yi iktidara getirirken manevi değerlerin yozlaştırılmasının da önünü kendi ellerimizle açmayalım. Ekonomi dünyanın resesyon tehlikesinde olduğu bir dönemde Türkiye'de de sıkıntı olabilir ama bunun ilacı israfın, yolsuzluğun, rüşvetin, dine saygısızlığın adresi olan C H P'li kadrolarda olamaz. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmayalım. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.